Allah.
Al tostu.
Toto.
<laughs> Mikin açık mı Mikin? Geri zekalı. <laughs>
<laughs> Miki unutmuşum.
Tekrar giriş yapıyoruz.
Pardon beyler. Beyler. Bugün sizlerle birlikte Standoff ikide Rank oynuyoruz. Yanımda Digi, Morli, Siki, Vitalyy var. Hoş geldiniz beyler.
Merhabalar. Polly'nin götü zımbalıyım.
<laughs> Ay! Sakin ol. Tövbe.
Oğlum.
Dur dur YouTube videosunda beyler yapmayın ya.
Sonra,
Zınk zınk.
sonra ben bu adam Allahsız deyince kızıyor.
Oğlum eğimi görüyor musunuz?
Görmüyorum, oyunda değil. <laughs>
Lollo.
Yenim.
Atladım odada.
Ne diyorsun kanka sen
Bu
<laughs>
ya?
acaba dedi kız. Dedim maşallah. Bir baktım arkadan. Bad bitch dövmesi bu kalçada. Kondom mondom yok, sen alacaksın ağza çok çok çok.
Ya
Yapma yapma. Anasını siktin şarkının.
senin altını yüzünü
Bolca koydum yine de G baby. Yüzüne sıçacağım az kaldı amına koyayım.
Ya oha kanka ama ya. Morli. Kelini sikerim senin ha.
<laughs>
<laughs> Oha!
Allah'ını s**eyim ya.
Oha!
Oo!
Ya Maji.
Aa! Yanıyorum yanıyorum.
Bağırma.
Mal mısın sen? Abi sen niye bu kadar şımardın bugün ya?
Kulağıma sıçtı ya.
<laughs> Özür dilerim beyler.
Kulaklığım yok.
Pardon pardon.
Orası <laughs> kulağında ses bırakmadı piç.
Kulaklığım yok, durun.
Arda kelini sikerim ha.
<laughs> Ne alaka?
Ananı sikeyim, daha ben kulaklık takarken kelimesi öldüğünü duydum. Abi senin götüne.
Yarrak gibi sallayacak şimdi bu round başlayınca.
<laughs> Amına koyayım o ne?
<laughs>
<laughs> Et lanet et. Non nostron etmesin.
Blind blind. Sus lan amını damını siktiğim.
Helal lan piç.
Uuu. Kelpiç.
Helal yarrak.
Hadi Maji. Allah'ını ölürüm senin ya. Sen ne iyi bir adamsın ya.
Beni koru sikerim.
Lütfen bıçak ye lütfen.
Orospu çocuğu bunu beddua okuyor.
İzle mor.
Ma ma mamor.
<laughs> Mamor.
Adam gösteriyor mu vuracağım mal.
Ay ay ay.
Oh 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 oh.
Ya ben öldüm yine.
Oh. Pardon.
Ya yine ben öldüm. Mor, moji marş.
Ne diyorsun amına koyayım?
<laughs> Sıçtı amına koyayım ya.
<laughs> Duramadı orası şey.
Molly mor.
<laughs> Duramadı duramadı.
Para yok kanka.
Ya ama.
Ya sabır ya Allah. Ya sabır.
Bu adam ölünce Müslümanlığa daha çok yaklaşıyor. Bu adam hep ölsün kanka.
Hayır bu ne yapıyor kanka?
Oh, vurma vurma oç vurma.
Yani ne yapıyor bu?
Amma sala.
elli bir elli bir hadi lütfen.
Hala slow basıyor.
Lütfen orospu çocuğu lütfen. İki mermi atacağım. Lütfen. Ananı bacını sikeyim.
Lütfen ya.
Allah!
<laughs> Orası çocukları. Ekran kaydındayım. Ne yapıyorsunuz?
Allah oldum ya. Ay! Önümde sağda mal. Önümde sağda lan, sen yakında mal.
Vurdum vurdum. Vurdum, rahatta kal.
Ver.
Ananı sikeyim, iPad patladı.
Senin ananı patlatayım. doksan yedi yemez o. Abi ben niye kimseye vuramıyorum ya?
Oğlum sakin ol.
Uuu. Afiyetle. Ya sikerim, prep atıyorum abi seksen.
Kanka bir tane.
Lütfen ya.
Bir de utanmadan my bad diyor. Allah'ın
<laughs> Oha. Ya kanka ben bunları nasıl sansürleyeceğim amına?
<laughs> Sansürlemeyeceksin. Bunun pislik yüzünü görecekler.
<laughs> Yürü. <laughs>
Bu neydi amına?
B B B B B.
Be. Ya bu ne A B döne döne.
Dönek olduk la iyice mayıcı.
Harbi lan Melih senin gibi oldu. Ay ay.
Orros.
Melih doksan altı. Long.
Meli mermisi yok senin.
doksan altı biri.
Tamam doksan altın var.
Nice.
Çok iyisin oğlum. Hadi.
Helal.
Heh. Maji, Maji please. Fuckness. Oğlum sen Allah mısın lan?
Değilim.
Oğlum bak.
Ya kanka kafanı vurdum. Üç tane vurdum.
<laughs>
Ben kaçar baba. Hadi görüşürüz. Allah'ım yardım et.
İkisi de orada mı? Çabuk info.
Evet.
Burada burada.
Nice.
Maji ne siktik la kardeş.
Kardeş bizim plays'i kestin mi la? Kes lan sesini. Ankara içi pasif.
<laughs>
Oğlum bu bebeği var ya, Ankara yerinde döveceğim amına.
Amına koyayım babaanne reaction.
Ne baban nereye akışın ya.
Sus.
Helal. Oha!
Helal! Silah değiş oç.
Yapma yapma. Yapma yapma. Ya Melih o babaanne reaction'ı vermeseydi adam eli aldıydı amına koyayım.
Ya kanka on canım var on. Bir fıt bir tipi.
Ya. Ne kuzikeri ne?
<laughs> Önce konuşamıyoruz muyuz? Sus.
<laughs>
Abi yine Türkçem bozuldu benim ya. Ay!
Gel.
Körüm.
Ya of amına koyacağım ya.
Sus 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 sus.
B.
Bak bunun şeyi yok.
Döndüm ben. Aa üç kişiler. İki kişiler.
otuz beş yedi biri.
Bir kişiler.
Ananı sikeyim, eleman yok dedi. Haritada gördüm.
otuz beş o da nice amına koyayım.
Yendik.
Yendik.
Kazandık lan.
Kazandık. Kazandık.
Yaşamak doluyum, mutluluk doluyum. I am happiness.
Ya bu ne ananı sikeyim. Artı on üç için mi oynadık ya?
Bu amını siktim mollisi benim elitten düşürmese.
Ya bir siktir git amına.
<laughs> E, o zaman hadi kapanış yapın.
Yapma.
Evet arkadaşlar. Bir de ben hoşçakalın.
Hadi o yedi ya cehennem.
Melih bunların hepsini keseceğim sonra kullanacağım biliyorsun değil mi?
Hayır. Hayır tamam. Ya.
Eee, Citanno.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın, yorumlarda küfürler savurun bana. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Aa!